Mehmet Şevket Eygi. Kurtuluş tek bir ümmet olmakla, ehliyetli bir imama biat etmekle olur. Hristiyanlık aleminde Katoliklik teşkilatlı bir bütündür. Ona bu bütünlüğü ve birliği sağlayan iki unsur vardır. Biri Katolik Kilisesi teşkilatı, ikincisi bunun başındaki Papa. Katolikliğin zıttına Protestan Hristiyanlar binden fazla kiliseden ve sektten oluşmaktadır. İslam dininin iki temeli olan Kur'an ve sünnet birliği emreder. Müslümanlar ümmet denilen bir topluluğun üyesidir. Bu ümmetin başında İmam-ı Kebir, müminlerin emiri, Resulullah'ın halifesi unvanını taşıyan bir reis bulunur. Müminler bu reise biat ve itaat ederler. Bugünkü İslam dünyası maalesef bir ümmet çatısı ve teşkilatı içinde yer alan ve ehliyetli bir imama biat eden bir topluluk değil, paramparça, son derece bölünmüş, birbirinden kopuk, birçok parçaları birbiriyle çekişen ve tepişen bir protestanlık mozaiği haline gelmiştir. Osmanlı hilafeti zamanında okullarda çocuklara ve gençliğe küçük yaştan itibaren bütün Müslümanların tek bir ümmet oluşturdukları, oluşturmaları gerektiği, her Müslümanın zamanındaki halifeye biat ve itaat etmekte yükümlü bulunduğu öğretiliyordu. Cumhuriyetten sonra medreseler kapatıldı, yeni nesillere din bilgisi ve kültürü verilmedi. Ümmet ve hilafet kavramları ve değerleri öğretilmedi, böylece ümmet ve İslami riyaset şuuru baltalandı. Düşmanlarımız ümmet ve halife kavramlarını yıktılar, sildiler, onun yerine cemaat parça, hizip, fırka, grup holiganlığını, militanlığını, fanatizmini getirdiler. On yıllardan beri Müslümanların arasına sızan küfür ve nifak casusları, ajanları, istihbaratçıları, provokatörleri, yönlendiricileri kardeşi kardeşe düşman ettiler. Zamanımız Türkiye'sinde iki tür holiganlık sosyal barışı ve mutabakatı dinamitlemektedir. Futbol holiganlığı, cemaat holiganlığı. İslam dininin prensiplerinden biri şudur. Peygamber Efendimiz salat ve selam olsun ona, mazlum olsun zalim olsun kardeşine yardım et buyurmuşlardır. Ashab sormuşlar, mazlum kardeşimize yardım etmeyi anladık, zalime nasıl edeceğiz? Resulullah Efendimiz elini onun elinin üzerine koyarak buyurmuşlar, yani onun zulmünü önlemeye çalışarak. Bugün maalesef bazı mutasip Müslümanlar meşrep ve cemaat farklılıkları yüzünden kardeşlerine düşmanlık ediyor. Müslümanların bir ümmet oluşturmamaları öldürücü bir günah ve felakettir. Resulullah Efendimiz yaşadığı zamandaki imama, halifeye biat etmeden önce ölen kimse sanki cahiliyet ölümüyle ölmüş olur buyuruyorlar. Ne büyük tehdit. Ümmet şuuruna sahip olmayan ama aşırı cemaat fanatizmine sahip olan kimse iyi bir Müslüman değil, dengesiz ve kötü bir Müslümandır.
Ehli sünnet dairesi içinde olmak, şeriata aykırı iş yapmamak şartıyla çeşitli mezhepler, meşrepler, hayırlı cemaatler, hayırlı tarikatlar olabilir ama İslam tefrikaya, çekişmeye, meşrep taassubuna asla izin vermez. Türkiye Müslümanları Allah'ın emri ve Resulullah'ın kavli üzerine tek bir ümmet oluşturmazlar, ehliyetli ve liyakatli bir halifeye biat ve itaat etmezlerse akıbetleri Mısır Müslümanları gibi olacaktır. Ümmet olmayan, bir imama biat etmeyen Müslümanları sabah namazlarında boş, müzeyyen camiler, lüks ve ihtişamlı umreler, şadırvanlar, cami klimaları, cemaat koşuşturmaları kurtarmaz. İlle de tek bir ümmet, tek bir halife. Mehmet Şevket Eygi, Milli Gazete.